Bakalım ailesi merhabalar. Bugün önümüzde Batman'in son macerası, yani ülkemize çıkan son macerası olan Batman Dünyadaki Son Şövalye Kitap bir ve Doktor Aphra Cilt biri incelemiş olacağız. İsterseniz Doktor Aphra Cilt'le incelememize başlayalım. Evet, Star Wars çizgi romanları son dönemde ülkemizde özellikle acayip hızlı şekilde çıkmaya devam ediyor. Çizgi düşler e, diğer serilere, yani Marvel veya e, diğer yan hikayeler yerine e, Star Wars evrenine daha çok ağırlık vermeye başladı. E, bunun neticesinde de daha önce hiç okumadığımız bir e, karakter, yani Doktor Aphra'nın öyküsüyle yolumuza devam ediyoruz. E, cilt hakkında konuşmadan önce istiyorsanız karakter hakkında konuşalım. Doktor Aphra karakteri Star Wars evrenindekiler için belki biraz yabancı gelebilir, eğer ki evrene e, adapte biri değilseniz. Aphra, Han Solo'ya benzeyen, aslında bir arkeolog olan ama e, yaşam tarzı olarak Han Solo ile biraz benzeştiği için e, arkeologluk yerine daha çok e, eski kazılardan bulduğu parçaları satarak hayatını geçindirmeye çalışan bir kaçakçı tarzı bir karakter. E, yanında R iki ve C üç P O tarzı e, iki droidi, bir de e, Wookiee kendisine eşlik ediyor. E, cilt hakkında konuşmak gerekirse içerisinde hemen söyleyelim, e, altı fasikül var. Fakat seri olarak toplamda ele alırsak e, yedi ciltlik bir hikaye Doktor Aphra. Fakat e, bir ile ikinci cilt arasında okumamız gereken bir ara hikaye var. O da ayrı bir cilt sayıldığından bu Doktor Aphra öyküsünü toplamda sekiz cilt olarak gözümüzde canlandırabiliriz. Bu sekiz cilt tabii ki ileriki dönemde ülkemizde de e, çıkmaya baş, devam edecek iki, üç, dört diye. E, ve birinci cilt önümüzde. Yazarımız Kieron Gillen, çizerimiz Kev Walker, e, çeviri Elif Aksoy'a ait, Çizgi Düşler'den çıktı demiştik. E, kitabın içerisinde, cildin içerisinde çıkış tarihi olarak Kasım iki bin on dokuz gözüküyor. Fakat e, hikaye Şubat iki bin yirmide raflarda yerini aldı. Bu sürede büyük ihtimal Kasım iki bin on dokuzda çıkması planlanıyordu. Her şey ona göre ayarlanmıştı. Fakat e, iki bin yirmi Şubat'ına maalesef sarkmış. Şubat, hatta Mart'ın başı diyebiliriz. Bu tarihe sarkmış oldu. E, aslen Kasım iki, e, pardon, e, aslen iki bin on altı Aralık ayında çıkmış bir hikayeydi. Ülkemizde de dediğim gibi Şubat Mart iki bin yirmi gibi çıkmış oldu. Toplamda yüz kırk dört sayfalık bir hikaye, altı fasikülü içerisinde barındırıyor.
Gelelim hikayeye. Ee, Aphra dediğimiz gibi bir kaçakçı aslında, arkeolog ama bir kaçakçı gibi hayat sürüyor ve yolu bir şekilde, e, asilerle kesişiyor ve asilerin peşine düşmeye başlıyor. Tabi burada imparatorluğu karşısına almış oluyor. E, hikaye aslında imparatorluğun yükseldiği dönemde geçen bir hikaye. Aphra karakteri de, e, Darth Vader'la, imparatorlukla daha doğrusu hem içli dışlı hem de asilerle içli dışlı olan, yani ortada bir karakter diyebiliriz. Çizimler gerçekten güzel. Özellikle Aphra karakterinin, e, mimikleri, çizimlerdeki mimik, o yüz ifadeleri çok çok gerçekçi olmuş. E, cildin içerisindeki çizimler açısından en çok bunu beğendim diyebilirim. Renklendirme ve çizimler hikayeyi daha eğlenceli şekilde, e, okumanızı sağlıyor. Eğer ki Star Wars hayranıysanız, e, ciltlerini okumak istiyorsanız bu cildi de tavsiye ederim. Hikayesi başlarda böyle sanki tutuk gibi ilerlerken sonlara doğru, yani ileriki sayfalarda daha açılıyor ve sizi sarmaya başlıyor. Özellikle ikinci cildi de okumaya isteği uyandırıyor. O yüzden eğer ki imkanınız varsa Aphra cildine de bir göz atın derim. E, kimler okuması Star Wars evrenine uzak olanlar, özellikle biraz karmaşık evren içerisindeki o karmaşık yapıyı, e, okumayı sevmeyenler ya da izlemeyi sevmeyenler bu ciltten uzak durabilir. Ama eğer ki Star Wars evrenine adapte ve okumaktan, izlemekten keyif alıyorsanız, bu evrenden keyif alıyorsanız bu cildi de mutlaka okuyun derim. Ve gelelim son dönemin belki de beklenmedik ciltlerinden. J B C çok güzel bir sürpriz yaptı. Niye beklenmedik diyorum. Birazdan bundan bahsedeceğiz. Yani önümüzdeki kitap, aslında kitap diyorum çünkü, e, üç kitaplık, e, kitap diye anılan, e, bir seri bu. Bu önümüzdeki birinci kitabı, birinci cildi bizim deyişimize. Scott Snyder'ın kalemi, Greg Capullo'nun çizimleriyle karşımızda yer almış, D C Dark Label logosuyla raflarda yerini almış bir hikaye. E, neden şaşırtıcı ve, e, beklenmedik dedim? Çünkü hikaye Temmuz iki bin on dokuzda başladı. Eylül iki bin on dokuzda ikinci kitabı çıktı ve Şubat iki bin yirmide, yani geçen ay üçüncü kitabı çıktı. Yani bu kadar yakın bir sürede çıkmış, yakın zamanda çıkmış hikayeyi Türkçeleştirip raflarda bize sunan J B C çok büyük sürpriz yapmış oldu. Hiç bu kadar hızlı beklemiyorduk. Hatta İngilizcesini temin edip okuyan arkadaşlar da, e, hem şaşırıp hem de pişman olmuş vaziyette. Çünkü Türkçesi yakın zamanda rafta yerini alıp hepimize sürpriz yaratmıştı. Gelelim, e, kitap hakkında konuşmaya. Batman Last Knight on Earth adıyla çıkmış bir hikaye. Book one önümüzdeki birinci kitap. Emin, Emre Taşkıran, e, çevirisini üstlenmiş. Mart iki bin yirmide, yani bu ay raflarda yerini almış oldu.
Ee, içerisindeki dediğim gibi üç kitaplık bir öykü. Bu birinci kitap. Daha sonra iki ve üç de yine önümüzdeki aylarda çıkmaya devam edecek. E, toplamda elli altı sayfalık ince bir hikaye. Fasikül yerine böyle bir e, kitap versiyonuyla e, çıkartmayı uygun görmüştü D C. Bu birinci kitapta ülkemizde üç ayrı kapakla satışa çıktı. Bu ana kapak J B C varyantı ve e, blank dediğimiz o düz beyaz kapağıyla satışta yerini alıyor. Onları sadece jetbank nokta com üzerinden temin edebilirsiniz. Ben aşağıya linklerini bırakacağım. E, cildin baskısından konuşmak gerekirse özellikle Aphra'dan da konuşalım hazır baskı demişken. E, çizgi düşler son ciltleri, özellikle Darth Vader cildinde de bahsetmekten, e, unuttum bahsetmekten. E, mat bir zemin, mat bir baskı tercih ediyor artık kapaklarda. Bu da maliyetten dolayı. E, aklınızda olsun, geldiğinizde elinizde şaşırmayın. Mat bir baskı, içerisinde ince bir kuşe kağıt, daha ince hamur bir kuşe kağıda sahip. E, Dünyadaki Son Şövalye'den konuşmak gerekirse gördüğünüz gibi şu üst yazılar ve logolar, alttaki title'ımız, başlığımız, e, kabartma şekliyle, e, parlak baskı, alt zemin ise mat baskıyla şenlendirilmiş. Arkada ise şu gördüğünüz, e, görseller, resimler yine aynı şekilde parlak baskı, yazılar ve arka zemin mat baskı şeklinde hazırlanmış. İçerisine baktığımızda o önde alış, görmeye alışık olduğumuz, e, başlıklar kısmı bu sefer arka kapağı hazırlanmış vaziyette, alt, alt kısımlarına da logo, e, basılarak çok şık bir, e, görüntü yakalanmış. Hikayeye baktığımızda, e, bir, biraz değişik bir hikaye bizi karşılıyor. Başlarda, e, okumaya başladığınızda ya hikaye nereye gidiyor diye düşünebilirsiniz ama daha sonrasında toparlanmaya ve devam cildine, yani devam kitabına sizi merak uyandırarak sürüklemeye başarıyor. Değişik bir hikaye, öyle Batman okurken alıştığınız düz, e, hikayelerden değil. O yüzden, e, garipsemeyin. E, devam cildini okumaya, devam cildini beklemeye başlayın. Devam ciltleriyle birlikte hikayede, e, güzelleşmeye başlayacak. O yüzden devam ciltlerini mutlaka temin edin ve hikayeyi Batman okuyursanız, Batman seviyorsanız bu hikayeyi de okumanızı tavsiye ederim. Evet, İncele Bakalım ailesi iki cildinde incelemesi bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Alt aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Hikayeler hakkında düşüncelerinizi, e, ve kanala abone olarak bize destekte bulunsanız da çok çok seviniriz. İncele Bakalım ailesi bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.